Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün iyi pizza güzel pizza ile karşınızdayım. Video başlamadan önce like atıp abone olup bildirimleri açarsanız ve yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Video baş videoya başlamadan önce bir dakika. Heh, tamamdır. Video başlamadan önce şu oyunun sesini falan, efektlerini, müziklerini falan kapattım. Çünkü geçen bölümde benim sesim benim sesim bayağı az duyulmuş. Hepinizden bundan dolayı çok özür dilerim arkadaşlar. Aha geldi bizim dilenci. Üzgünüm ama uygulama çok da iyi gitmiyor. Bu bana ver, verdiğinin yarı, sadece yarısı ama ama sana bir gün borcumu ödeyeceğim, tamam. Söz veriyorum hepsini geri ödeyeceğim şimdilik ama bu gece kalacak bir yer bulmalıyım. Yani önemli değil. Yani verecek zaten. Hiç sorun değil. Hayır. Git git git. Boş boş konuşmaya gelmiş. Tamam ya, git git. Gelmeyin ya, istemiyorum sizi. Tamamdır. Bir de pestolu muydu? Evet. Sucuğu koyduk. Hemen sosisinden koyalım. Daha sonra zeytin. Zeytinden sonra pastırma. Son olarak jambon. Koy. Tamam, bu hazırlansın. Çok güzel bir pasta, pasta diyorum ya. Pizza oldu. Pasta ne alakaysa. Tamamdır. Ne bu et sever ya. Herkes et sever istiyor. Ama et sever yapmak aslında kolay ya. Çünkü şu sucuğu koyduktan sonrası gerisi basit. Sucuk böyle şey, tam böyle şekilli oluyor ya, tam düzgün oluyor. Ondan dolayı güzel gözüküyor pizza. Rahatça yapabiliyoruz yani. Diğer şekilde böyle her tarafı dağılıyor gibi oluyor falan. Çok kötü. Biraz daha elmas biriktirsem güzel olacak. Hızlıca git bakalım.
Bilmiyorum ama sen söyledin artık. Sucuk var mıydı? Sosis ne alaka şimdi? Şey past şey. Neydi onun adı? Omlette. Soğan, mantar. Soğan, mantar, sosis koyduk. Pastırma, jambon. At gitsin şunu fırından, daha sonra hemen pişsin. Hemen verelim bunu da. İyi dedi gitti. Baharat falan diyeceğine direkt anlatsan ya düzgünce. Peynir, bir dakika, sos. Sucuk, sosis. Bir dakika, diğer diğeriyle de yapalım. Peynir, sos. Büyük ihtimal ikisi de aynı olacak ya, değil mi? Şöyle kaydır. Sucuk, sosis, dolma biber, pastırma. Hemen şöyle dolma biberini koyalım. Daha sonra pastırmayı koyalım. Şu sağdaki pizzaya biraz kötü koydum dolma biberini. Umarım bir şey olmaz. Pastırma, jambon. Ama farklıymış bir tanesi. Jambon tamam. Şimdi ikinciye geldik. İkinci peynir koyduk. Soğan koymamışız, koyalım. Fesleğen sos. Bu üç tane mi istiyor şimdi? Ben anlamadım ki ya.
Bunu umarım beğenirsin. Vallahi bak çok kötü oldu. Ama çok kötü yanlış yapmışım ya. Bakalım üç tane mi istiyor? üç tane istiyormuş. Bir de iki tane diyor ya. Beğenmeyecek şimdi. Gün de bitti neredeyse. Son da peynir koyduk. Soğan, fesleğen. Şu an bunu boş yapıyorum ha. <laughs> Şu ikinci yaptığım pizzadan dolayı beğenmeyecek. Kesin beğenmeyecek ya, kesin. Aa beğendi, nasıl beğendi ya? Yanlış fazla malzemeler vardı o pizzada. Neyse şansımıza beğendi ya. Neyse bir sonraki güne geçelim hemen. Bunu geç. Musula buraya gel. Aha da geldi bir tane daha şey. Kahya. Kemerini iyi bağla koçum. Sanıyorum ki hayatında birçok pizza salladın. Eğer benim yargılamama da layıksan yap, kudretli bir etli pizza görelim. Dörtgen etler derken. Sos var mı bari onu da söyleseydin ya. İki taraflı sosis. Dörtgen değil ki bu. Dörtgen mi acaba? Değil bence ya. Buna bakalım, bu dörtgen bence. Bu da dörtgen. Koyduk vallahi. <laughs> Klasik etler arkadaşım demiş bir de ya. Ya büyük ihtimal böyle değil bu. Billahi ki bir şey çıkartacak ama. Aa. Hiç inanmıyordum gerçekten tekte bitireceğimi bu kahyanın şeyini ya. Geç geç konuşma geç. Ne konuşuyor ya. Yine ikizler geldi. Olmayan malzeme, domates sosu. Daha düzgün anlatsanız sanki öleceksiniz ya. Mantar var mı var onu söyleyin ya.
At ya, at at. Pesto demiş, ben domates koyayım. Şimdi pesto ve et. Tamam, bu sol tarafı full et koyacağız şöyle. Bu diğer tarafına da malzeme olarak ne demiş bu ya? Diğer yarısına et olmayan malzemeler ve domates sosu derken. Şimdi et olmayan malzeme dediği tamam da ben koyarım, hepsini koyarım, sorun değil. Tek sıkıntı ama bu çok az para verdi yani. Hiç böyle değecek bir para vermedi yani. Ne diyeyim ben buna şimdi? Ben böyle hepsinden koyacağım ama. Hamsi de mi koysam, et olmayan ya? Neyse ya, koymayacağım şimdi onu. Mantar koyacağım ama mantar bence et değil. Zaten et değil de et olmayanlara da giriyordur bence. At gitsin ya. İster beğensin ister beğenmesin ya. Beğenmeyecekse daha düzgün anlatsaymış. İki kişi bir şey söylemeyi de bilmiyorlar ki. At gitsin şöyle ya. Ya gidin, ne istiyorsanız istemeyin ya. Üf. Bu kahya yine mi geldi? Şimdi böyle yapmıştık. Bunu koyduk böyle. Ya yaptığım yaptığım hataya bak ya. Yaptığım hataya aslında ben ne yaptım ya? Uf, gerçekten iyice bozdum. Şimdi dört, dörtgen etler bir tarafta dursun, diğer etler iki tarafta, tamam. Niye attım ki ben? Bu ikisi de dörtgen işte. Başka yok zaten değil mi? bir, iki, üç, dört, evet. Onlar da illaki beğenmek zorundaymışız yani. Bu ne saçma sapan şey ya. Kahya mıdır nedir onlar da? Kahya değil de. İkizler de neyse artık. Ne istiyorsalar. Ya git bir git. Konuşma git.
Of ya, geldiler yine boş konuşuyorlar. Aynı şeyi anlattılar ya. Peynir koymayacağım. Şimdi eti ne tarafta istiyordu? Pesto ve et, tamam. Buradan istiyormuş. Koy şöyle etleri. Daha sonrasında zeytin koy. bir, iki, üç, dört. Soğan koyacağım. Dolma biber koyacağım. Ama her şey demiyor bu ya. Diğer yarısında et olmayan malzemeler ve domates sosu. Her şey demiyormuş. Ee, biber koyduk. Fesleğen. Patlıcan koysam mı, koymasam mı? Koyduk artık. Keşke bir dinleseydim ilk başta da. Ne anlatıyor, ne dedi. Neyini beğenmedi yani. Acaba peynir koyduğum için mi beğenmedi bir tek? Ya uğraştırıyorlar, videoda uzayacak gidecek sonra ya. Lütfen başka bir gün gelin ya, lütfen. Hemen arkadaşlar ben buna bir yapayım. Bunun pizzasını verdik. Lütfen bir sonrakiler artık düzgün anlatsın lütfen. Ya geldiler yine aynı şeyi soruyorlar, söylüyorlar. Ve gidin lütfen, gidin artık ya. Ne istiyorsunuz anlamıyorum ki, düzgün anlatamıyorsunuz. Bu oyunun en saçma şeyi ya. Bir yarısında pesto ve et, tamam. Et olarak bak bunlar tamam. Etleri koyduk. Diğer yarısında et olmayan malzemeler ve domates sosu. Ben ne yapıyorum? Et mi koyuyorum sanki? Ha bak bu sefer mantar da koyayım, al.
Koy bunları hep koy. Yine beğenmezseler artık gerçekten çıkacağım oyundan. Bir sonraki bölüm artık halletmeye çalışacağım ya. Böyle bir başka yerden bakarak öğrenip öyle videoya başlarım artık. Umarım beğenirsiniz artık bunu da, yoksa dediğim gibi videoyu bitireceğim. Bir sonraki video artık buradan devam edeceğim yani. Öğrenip de geleceğim. Ya şu kesime de bir şey demez umarım. Bak. Yine bir şey beğenmeyecekler. Kesin beğenmeyecekler. Yani bir gidin başka gün gelin. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Bunları geçemediğim için kusura bakmayın. Bir sonraki videoya ben bunları böyle hazır yani hazırlıklı geleceğim. Öğrenip de geleceğim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.